Evet, nerede kalmıştık? Şöyle seçelim. İnternet gelene kadar oynadığımız oyunlar serisi yapıyorum galiba. Türk Telekom'la gerçekten küstüm ya. Yani nasıl 2025'te şu altyapımızı yapın be kardeşim. Oo, devrem. Çok haklısın. Uzun süredir yoktum. Fakat oyun nasıl oynanıyordu unuttum ya. Şöyle bir gidelim. Uzun süredir oynamıyoruz. O yüzden unutmuş olmamız pek hala normal. Şimdi mevzu şunu açıyorduk. Şuradan beyefendi geliyor. ID'leri kontrol ediyoruz. Kafama göre geçiriyorum. Şaka. Geçiriyoruz veya izin vermiyoruz. Gibi bir şey. Bakalım öğreneceğiz. Evet. Sıra birikmeden alalım içeriye. Bu ne ya? Oo. Sakin. Vallahi nasıl oynanıyordu ya? Her yere bakmamız gerekiyordu.
Atayci varishu komandiru.
Eyvallah.
Meno arać vraho predomiaty ada handlu. Wać was pomskayu?
Ne yani rüşvet mi teklif ediyor anlamadım. Hmm. Anladım. Yani ne adı taşıyor? Birleşik Rally dediği oradan geliyor galiba. Bu nerenin? Doğru mu bu arada? Birleşik Rally'nin mi bu? Ha şu. Emin olamadım. Pasaport numarası L5Q7 103 Diyarbakır 109E tutmuyor. Ha, şu an hiç bakmama gerek yok. Pasaport no tutmuyor. Ya şimdi pasaport no tutmayan bir şeyi ben nasıl sınırdan geçireyim? Geçerlilik tarihi bu. Ocak, Şubat, Mart. Geçerlilik de bitmiş. Onu da bir teyit edeyim mesela. Eşleştirme hatasını anlayamadım. Son geçerlilik tarihi, geçerlilik tarihi. Ha, son geçerlilik tarihi. Pardon, bu doğru. Yani. Fakat bu eşleşmiyor. İş radyoaktif madde. Gabriel onaylı yük. Şimdi vallahi seni yani bakmamıza gerek yok bence. Yani pasaport yanlış. Ben pasaport Aleykümselam. Ben pasaporttan dolayı bu abiyi göndereceğim. Nasıl gönderiyorduk?
Оная не та пот.
Ne verecek şu an? Eksi mi yiyeceğim? Ne olacak? Bence eksi yiyeceğim ama. Pasaport numarası yanlış abi. Nasıl izin verebilirim yani? Heh. Tabii abi. Adam terörist olabilir. Buyurun.
Ataycie.
Aleykümselam. Ben niye buna geldim?
Wać was idu.
Tamam otur ya. Şu an sıkıntı yok. Sıram birikti orada. Yo, fena değil. İyiyiz. Mesai çok yok. Bakalım. Oo.
Atajcie, wariszu komandiru!
Eyvallah, eyvallah. Göreceğiz şimdi iyi günleri.
Dobrze rado. Wszem budu eto pariatko.
Onu biz sana soracağız. Her şey yolun. E?
Nie tak to ać zadon, aj!
Lan?
Kurka, wyżyjedź maszynu, ać śladowaty jego!
Oo. Oo. Mevzu lan. Çalıştır, panik oldum şu an. Adam gitti zaten. Ben bunu nasıl durduracağım Allah'ını seversen. Bak, devlet malına zarar. Polisten kaçma. Her şey var adamda şu an. İçinde de muhtemelen bomba bir şey taşıyor. Çok büyük sıkıntı çıkaracağım var ya. Vallahi inatla kaçıyor. Yalnız kimseyi almadık yanımıza ya. Hani orada adam hemen takip et falan deseydim ama zaman yok yani. Nasıl yetişeceksin ki? Bir de ben bunu nasıl durduracağım ya abi? Çarpsam motor zarar görecek. Sen var ya bittin şu an. İneceğim mi arabadan?
Otlikso! He, no pazmyślarym zganiać! Ale ty bydlo wpierejno, ać powrotny et gondra.
Silah nasıl çekiliyor abi? Bir dakika. Öğrenene kadar saçma bir hal alacak ama. Ha tamam. Bir dakika. Bu anları görmezden geliyoruz. Pardon.
Onaja nie ta pot.
Tamam. Güzel. Ne yaptık? Arabaya mı attık onu?
Obar! A wie pierwszeli eć maszynu, ać pomatnickaja kontrol gondry.
Tamam.
Yani değişik. Biri buradan onu çeker herhalde. Çıkamayacak mısınız oradan? Neyse, yapacak bir şey yok onunla da trafik polisleri ilgilensin yani, ne yapalım. Şimdi bu yaşadığım ilk kaçış senaryosuydu. O yüzden biraz şey kaldık, böyle pasif kalmış olabiliriz ama adamın yanında silah çekmeyi öğrendim yani, daha ne olsun. Bundan iyisi var mı? Şimdi buradayız. Buralarda da çanta manta var. İş falan var galiba. Bir güzel müzik de çalıyor ama bundan telif yersek var ya, bittik. Çok güzeldi be ama. Pardon. Mutlaka önünüze bakın trafikte arkadaşlar. Önünüze bakmadan iş yapmıyoruz gördüğünüz gibi. Yalnız bize biraz daha hızlı bir araba lazım. Acaba arabayı değişebiliyor muyuz? Onu bir görmek lazım. Bir bilmek lazım o acaba oluyor mu öyle bir şey? Sen var ya, sen bak ben sana şunu söyleyeyim. Ha, biz şu silahı indirelim, memura silah çekmeyelim. Sen
Snego zajnara.
işe yaramaz bir polis memurusun. Adam arabayı bak şuraya, şuraya bak, bak kırıldı bak, bak burada duruyor. Vurdu, kaçtı ve sen burada sigara içiyorsun. Ne biçim iş ya. Yani bu millet var ya, gerçekten ya, gerçekten sinirden motoru çalıştıramadım yani, o kadar sinirlendim.
Это все мать денная.
İn zaten hepsi bu kadar olsun bir zahmet. Ne yapalım? Ha, eve gidiyoruz, tamam. Eve. <laughs> Ev. Bir dinlenelim bari. Vallahi güzel ya, keyifli yani, eğlenceli bir oyun ama. Oha. Ha yok, ben hata mı yaptım dedim de masraflar şu mal mülk bakımını geçtim de işçi masrafı ne işçisi, polislere mi bizi 15 dolar mı veriyoruz yani koca devletin polisine? Anlamadım. Hani 80 doları onlara verelim. Eğitimi tamamladık. Ha, buraya kadar olanlar eğitimmiş.
Варишу, обнавы хорошный спалисте. Gotować na robota denная?
Bir tane daha araba geçirelim. Sonra yavaştan. İlgili aracın müsaade edilen toplam ağırlığı geçip geçmediğini kontrol et. Ama yani o kadar kural koydu ki oyunu öğrenmek cidden biraz zor olacak. Nerede o tartı? He. Yeni sistem koymuşuz buraya. Var mı gelen? Biraz daha yavaş geldi, üzerine kapansın amca. Bunu ölçmeye gerek yok ama yine de bakacağım, merak ettim. Çalışıyor mu?
660'mış. Hakikaten mi lan? <laughs> Oy pardon, silah çektim. Aa, Picasso.
Atajcie wariszu komandiru.
Saçmaladım. İyi günler, iyi günler efendim. Bir bakalım.
Proszę rado. Wszem budu eto pariatko.
Onu biz size soracağız. Onu biz size soracağız. Seyyid Sitko. Seyyid Sitko. İsim doğru. Erkeği Krallığı. Ya o krallıkları bilmek lazım yani. Erkeği Krallığı nasıldı ki acaba? Erkeği Krallığı. Uzaktan eğitimde polis olunca böyle oluyor ya. Konşimento ne ya? Abi anlamadım. Neyse. Pasaport numarası kayıt no diyor. Taşıt. Şimdi bunun pasaport numarası da yok. Yani ha var. Nasıl yok ya? Seyit Sitko da gayet mantıklı. Tutuyor. Şu sınırlı bir şey mi? Değil galiba. Pardon ya, ben bunu aslında doğru ya. 17 Haziran, 6 Mayıs. Sıkıntı yok bence de. Taşıt Mikros 940 990 maksimum ağırlığı. Tamam, bunun ağırlığı zaten 600 civarında bir şeydi. Önemli değil. Tamam yani bir arabayı arayalım. <clears throat> Bir sıkıntı yok gibi. Buraların içine detaylı bakabiliyor muyduk? Yani hakikaten emin değilim. Yani şu silahı müsaadenizle şu bire çekip 5'i de boşaltayım. Sen bir insan arabadan. Müsaaden olursa. Vallahi bu adam geçer ya. Bir şey yok be adamın arabasında. Bak arada sıra oldu zaten. Evet, şimdi bu adam geçsin ya.
Choroszego dajna!
Vallahi iyi günler, bilmiyorum. Recep İvedik gibi bir arabam var zaten. Hadi uzatma git. Ulan eyvah. <laughs> Tamam, doğru doğru. Bir şey yoktu adamda. Bana güvenin, ben bu işi yeni yapmıyorum yani yıllardır. Polisi oyunlarda harmanlanmış bir kişi. <laughs> Tamam. Oo bak bu araba sıkıntı he. Dur bir. 1680. Bu ne? Pardon, çok özür dilerim. Eyvallah, iyi günler.
Abi ne kadar yeni kural öğretiyorsun. Yuh, bu ne? Nereden anlayacağız bunu? Kırtasiye malzemelerinin ve pullarının yasal olduğundan emin olmak için bunları iş kitabında ülkeler bölümünde isteyenlere karşılaştır. Oh. Neyse. Kaçakçılar var vallahi. O bölüm çetesinde olan muhbirlerden biri bir kaçak mal sevkiyatı hakkında sürücünün yaşı 50. Araç farları bozuk. Lan yanmıyor ki. Anlayamadım. O gelirken bakacaktık herhalde ona. Taş rengi beyaz. İn aşağıya. Çık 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 çık. Tamam, geç şöyle. Bir pasaport sana zahmet.
Propşaju od dokumenty.
Eyvallah. Şimdi kardeşim burada ne var? Bir sıkıntı çıkacak abi adamda, ben söyleyeyim size. Bu zaten doğru. Bana kalırsa pasaport da doğru. Aa. Pasaport no yanlış. Bakmaya gerek yok. Al. Kusura bakma.
Nie tak.
Hiç ağlama. Pasaport numaran yanlış ya. Yani. Yalnız bu adam kaçakçıydı ya aslında. Bunu tutuklasaydık ya. Lan. Lan erken karar verdik be. Lan kaçakçı bu galiba. Kaçakçı bu ya. Kesin buydu var ya. Bak şimdi eksiği nasıl çakacak. Ah ya. Allah. Bile bile kaçakçıyı kaçırdım. İnanamıyorum. Ya bu oyunu hızlı oynamayacaksın. Hata yaptık. Şu adam gitti. Bak oradaydı.
Отдайте варежу командиру.
Kaç yaşında lan bu? Çık arabadan çık.
Отлично.
Bu da ikinci suçlu.
Атматугой.
Anlayacağız şimdi, bir bakalım yaşı kaçmış da lan.
Порозко пропшаман.
Para var ya, parayı erittik resmen.
Атматур.
Şimdi doğum, şunu önce şunu bir anlamak gerekiyor. Pasaport doğru mu? Pasaport doğru. Şimdi yükünü ölçtük mü? Ölçmedik. Yükünü sonra ölçeriz. Pasaport nosu doğru. İsmi bir teyit edelim bence. Değil mi? Aa, hadi buyurun. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu kaçında doğmuş? 25 Şubat 29. 79 kaç oluyor? 40 50 abi.
Оная не тап.
Hiç konuşma abi. Evet abi. Adam suçlu.
А я знаю, że tuż muglista baduli. Menu brać trupsaya meloş.
Aynen. Karakol yönetimi. Tamam. Çok detaylı bir oyun gerçekten. Bu ne? He. Tamam, binalar. Bina falan geliştiriyorsun. Ya burada suçlu ile ilgili bir şey yapacağız falan sandım ama neyse. Hemen.
Treksie.
Bu araba ne olacak canım? Ha, onu söyleyeceğiz. Bunu alıp gitsin diye muhtemelen.
Ada? Arosko wariszu.
Kanka şurayı hallet sana zahmet. Çok iyi ya. Çok para kaybettik var ya. 250 dolar gitti çünkü. Hayvan gibi bir kaçakçı elimizden kaçırdık. Yani çok büyük hata yaptık ama olsun. Şimdi bir bakayım. Ha, bu da bu adam kesin.
Atajcie.
İnsene bir arabadan, bir şey deneyeceğim. İnin. Geç şöyle. Çalışıyor lan. Allah Allah. Ver bakalım.
Atrycz. Akrowrotaj.
Bak. Nasıl konuşuyor. Bak bak hallere bak. Şimdi bu isim doğru. Bu da doğru. Hiç bakmaya gerek yok. A89K 8X 2 Trabzon doğru. 2 Mart 1979. Yani geçerlilik tarihi dolmuş gibi ama şu bak bu bir dakika. Kardeşim bunun doğru abi. Taşıyıcı, mal sahibi, azam 2030 kilogram. Valla bu da doğru, bir dakika. 2030 bunun, bir de bakalım. Bir saniye. Maksimum ağırlık 2030 bunun, tamam. Bunda da sıkıntı yok. Bu adam geçer ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu adam geçer yani. Bu lastik patlak mı? Animasyonel olarak mı böyle? Oğlum far bozuk diyorsun. Bu tekerlek niye patlak?
Bu ne lan? Devour'daki keçiyi mi getirdiniz buraya? Kanka hiç güven vermedi ya. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Lastikten dolayı da geçme diyemezsin ama lastik patlak bak. Vallahi abi verdim onayı ya. Bilmiyorum, verdim yani.
Alara açlo.
Ya şimdi burada evet doğru söylüyor. Teknik durumu kötüyse nasıl ya? Neyi geçersiz? Neyi geçersiz abi ya? Evet. Ya far bozuk muydu Allah aşkına? Lütfen far bozuk muydu ya? Ya bu ne abi? Dying Light mı oynuyoruz? Ne bu? Ha, lan lekelere böyle bakıyorduk ya. Neyse. <laughs> Çok kötü bir inceleme oldu ya. Adamların şu gezişlerinden belli zaten. Ne ya? Bu böyle olacak. Yapacak bir şey yok da. Eksi 31 ile günü kapatıyoruz vallahi. Battık. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle olsun. Ya nasıl bir bölüm oldu bu ya? İnanılmaz kötü oynadım bu oyunu. <laughs> Ama şimdi benim anlamadığım şu var. Çok fazla incelemem gereken şey var ve daha yeni bir oyuncu bunu hemen nasıl anlayacak? Nereden öğrenecek? Bu birinci problemimiz. İkinci problem. Abicim İnik teker evet gördüm. Far ama değildi ya. Far değildi ya. Fara bakmadık mı ya? Allah aşkına videoyu geri sarıp izleyin ya. Sis farı da değildir yani. Neyse. Gidelim uyuyalım da kayıt alsın sonra çıkalım. Öyle öyle öğreneceğiz, yapacak bir şey yok. Her oyun iyi oynayamayız yani. Her oyun iyi olmaz. Bak eksilere bak. Yani burayı şu an devlet kurtaracak. Para kalmadı çünkü. Üf üf. Uy. <laughs> Valla değiştirmeye değiştirmeye çalışırız da zor yani. Batırdık ya. Ben ready or not'tayım ya böyle oyunlarda. <laughs> Yok yok, öğrenirsek hallederiz de öğrenmek lazım bunlar arkadaşlar. Şimdi bugüne tabii ki başlamayacağız. Kalsın, bugünü yine bir güne yayarız. Ona göre ilerleriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.